Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün Jandarma Genel Komutanlığı bir paylaşım yaptı. Jandarma Pertem kendi sitesinde ek başvuru sonucunu paylaştı ve çağrılmayan adaylardan bir kısmı arkadaşlar bugün çağrıldı. Taban puanlarını sorduk. Bu ilk çağrılmayan adayların taban puanlarını sorduk. Kardeşim ben lise mezunuyum. Puanım 66 ve ben çağrılmadım. Yarım puanla kaybettim. Yani 0.500'le kaybettim dedi. Ve bugün bu Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu 2022 yılı sözleşmeli uzman erbaş başvuru ek değerlendirme sonucunu paylaştı. Ve bu çağrılmayan kardeşimiz Jandarma Genel Komutanlığı tarafından çağrılmış arkadaşlar. Yani yaklaşık 10 katı aday çağrılacağını söylemiştik biz bu alımlar başlamadan önce arkadaşlar. Ve 37.000 adayın çağrılacağını dile getirdi Jandarma Genel Komutanlığı ve 19 Ekim ile 25 Ekim arası sizlerden istenilen tarihler aralığında Halk Bankası tarafından para yatırılarak makbuz istiyordu Jandarma Genel Komutanlığı. Hani biz burada dedik hani acaba bitirdiler mi, bitirmediler mi ve bu ikinci, üçüncü grup olayı olacak mı, olmayacak mı gibisine paylaşımlar yaptık. Bir bilgimiz yoktu bu konuda arkadaşlar. Hani herkese samimiyetimizle ne olduğunu dile getirdik. Çünkü Jandarma Genel Komutanlığı'nın gerçekten hani mantık üzerine hiçbir zaman tahmin edilmez, analiz edilmez arkadaşlar ön başvuru sırasında. Çünkü ne yapılır ne edilir bilmiyoruz. Şimdi çağrılan adaylar arkadaşlar lise mezunları ve puanları 66 olanlar ve 65 ile 66 puan aralığında olan adaylar çağrılmış arkadaşlar. Hani daha çok 66 puan alan adaylar çağrılmış. Bunun bilgisini de aldık arkadaşlar. Ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Şu anda lisans mezunlarından çağrılan olmadı. Biz bunu duymadık arkadaşlar. Umarım çağrılmışlardır o adaylar da. Hani gerçekten böyle olmasını biz zaten çok istiyorduk ama sizlere bunu söyleyemiyorduk. Çünkü bunun garantisi yoktu arkadaşlar. Biz orada sizlere hani bu grubun olacağını söyleseydik, şey yapsaydık en azından şey olurdunuz. Hani umutlanırdınız, sonra olmazdı. Daha kötü üzülürdünüz arkadaşlar. Ama bugün Jandarma Genel Komutanlığı kendi resmi sitesinde ek değerlendirme başvurusunu paylaştı arkadaşlar ve çağrılmayan bir kısım aday bugün Jandarma Genel Komutanlığı tarafından Ankara Jandarma Genel Komutanlığı tarafından ön başvurusu onaylandı ve onaylanan adaylara sadece 3 günlük bir süre tanıdı arkadaşlar. 3 günlük, yani pardon 2 günlük arkadaşlar. 2 Kasım'la 4 Kasım arası Halk Bankası'na sizlerden istenilen makbuzları hazırlayacağınız evrakların içine koyun arkadaşlar. Yani 2 günlük bir süre zarfında Jandarma Genel Komutanlığı sizleri davet etti arkadaşlar mülakatlar, ama ilk şartı makbuz olayı arkadaşlar. Sizler makbuzu yatırmazsanız başvurunuz geçersiz sayılacaktır. Hani herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Bugün gerçekten çok değişik olaylar oluyor.
Sözleşmeli erlerin mülakatları başladı ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın böyle bir duyuru yapmasıyla birçok adayları sevindirdi ve çağrılmayan adaylar da var arkadaşlar. Atıyorum bugün Jandarma Genel Komutanlığı ön başvuru değerlendirmesinde 66 ile 65 arası puanı olan adayları bir kısmını çağırdı arkadaşlar. Hepsini çağırmadı ve 60 alan 59-57 alanları çağırmadılar arkadaşlar. Çünkü ilk lise mezunlarına 66,5'la taban puanlarını kapattı. Ön lisansları 67 ile kapattı arkadaşlar. Pardon 64 ile kapatmıştı. Lise mezunlarını 66,5 ile 67 arası kapatmıştı. Ve bugün jandarmanın yaptığı bir resmi açıklamayla arkadaşlar ön değerlendirme başvurusundaki adayların, yani tamamen hepsi değil bir kısmı arkadaşlar ön başvurusu onaylandı. 2 Kasım'la 4 Kasım arası Halk Bankası'na ücret yatırmaları lazım. Başvurunun geçerli olması için 2 günlük bir süre zarfında. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Yani bugün baktık, birkaç arkadaşla da görüştük. İlk onaylanmamış başvurusu ve tam 66 puanla kardeşimiz kontenjana girememiş arkadaşlar. İlk ön başvuru sonucunda tam 66 puanla ve bugün kendisiyle görüştüm. 66 puan olan puanı kontenjana girmeye hak kazanmış arkadaşlar. Bu gibi durumlarla da karşılaştık. Yani bunu da gördük arkadaşlar. Herkese tekrardan hayırlı olsun. Gerçekten sizler için arkadaşlar böyle olmasını ben daha çok istiyorum. İnşallah daha da düşer. Ama düşeceğini de sanmıyorum arkadaşlar. Hani artık mülakatlar başlayacak. Çünkü Kasım aylarında başlayacağı için 2 Kasım'la 4 Kasım arası bu para işleriyle uğraşmanız gerek. Bu işlerle uğraşmazsanız da ön başvurunuz onaylansa da geçerli olmuyor arkadaşlar. Herkese hayırlı olsun tekrardan. Kendinize iyi bakın.